Ayşe Barım'dan on iki yıl sonra bir darbeci çıkartan bir akıl var. Ayşe Barım'dan. Ve bugün ceza aldı Ayşe Barım. Suçu ne? Hükümeti etkisiz kılmak, görevden al, al, almak için darbe teşebbüsü. Ya buna, buna kargalar bile güler. İşte bu iddianameleri yazan siyasi darbeciyi bugün bakan yapıyorsunuz. Aynı şekilde Ekrem İmamoğlu için bir casusluk davası açıldı, hatırlayın. Suçları söylüyorum size. Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirmek, iktidara gelmek istemek, Cumhurbaşkanı adaylığını tasarlamak. Evet, biz bunu yapıyoruz, haberiniz olsun. Sayın Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak, haberiniz olsun. Biz bunun için her türlü çalışmayı yapıyoruz, haberiniz olsun. Bu darbecilikse darbeciyiz, haberiniz olsun. Aklınızdan çıkartmayın, gece uykularınıza girsin. Değerli arkadaşlar, Akın Gürlek'in hazırladığı bütün iddianamelerin içi bomboş. Deliller çöp değerinde. Eninde sonunda ortaya çıkacak bunlar. Ama ağır bedeller ödüyoruz. Demokrasimiz adına ağır bedeller ödüyoruz. Varsa cesaretiniz tutuksuz yargılayın.
Sayın Emir, lütfen tamamlayın.
Hani, hani tutukluluk istisnadır. Asıl olan tutuksuz yargılamadır. Üstelik bu kişiler seçilmiş belediye başkanları. Siz bu kişileri tutuklayınca sadece onları, ailelerini cezalandırmış olmuyorsunuz. Onlara oy veren milyonları da cezalandırmış oluyorsunuz. Darbe yapmış oluyorsunuz. Milli iradeyi ayaklar altına almış oluyorsunuz. İşte bu yüzden biz sizin tutuklu yargılamalarınıza karşı protesto ediyoruz ve boyun eğmiyoruz. Eğmeyeceğiz de. Bakın, yeni bakanınızın bir marifetini şimdiden söyleyeyim. Gelmiş, yanında bir kişi var. Bakın, yanında bir kişiyle gelmiş. Görsün herkes. Kameralar da görsün. Yanında birisi var. Danışman kim biliyor musunuz? Furkan Torlak, parlak gazeteciniz. Daha geçenlerde uyuşturucu soruşturmasında adı geçti. Dezenformasyonla mücadele merkezindeki görevinden istifa etti. Yani Akın Gürlek bir taraftan soruşturma yürütüyor, uyuşturucu.
Sayın Emir, lütfen tamamlayın.
Bir taraftan uyuşturucu soruşturması yürütüyor, birilerini tutukluyor, birilerini de yanında İstanbul'dan Ankara'ya danışman diye getiriyor. Hayırlı olsun. Böyle gruba böyle bakan. Hayırlı olsun.
Sayın Emir, teşekkür ediyorum. Diğer söz talebi Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili ve Gaziantep Milletvekili Abdülhamit Gül'e ait. Sayın Gül, buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Çok değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi dördüncü Genel Başkanı e, Sayın Deniz Baykal'ın vefat yıl dönümü. Ben merhum Deniz Baykal'a Türk siyasetinin duayen isimlerinden e, ve duruşu itibariyle de tüm kesimlerin takdir ettiği Cumhuriyet Halk Partisi'nin dördüncü Genel Başkanı rahmetle yad ediyorum. Mekanı cennet olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Adalet Bakanı olarak e, atanan Sayın Akın Gürlek'i ve İçişleri Bakanı olarak atanan Sayın Mustafa Çiftçi'yi tebrik ediyorum. Ve yine bugüne kadar yapmış oldukları e, özverili çalışmalarıyla, hizmetleriyle İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya, Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç'a da yapmış oldukları gayretli çalışmalar için AK Parti grubumuz adına çok teşekkür ediyoruz. Tabii burada bu değişiklikler, hükümet ve kabinedeki değişiklikler milletimizin helal oylarıyla seçilen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasadan kaynaklanan bir yetkisidir. Her zaman bu konularla ilgili takdirler yapılabilir. Millete karşı sorumluluğu her zaman yapmış, her zaman vermiş, sandıkta da hesabını vermiş bir Cumhurbaşkanımız var. Dolayısıyla milletten almış olduğu bu yetkiyi kullandı diye bu anlamda yapılan eleştirileri, bu konuda yapılan değerlendirmeleri kabul etmiyoruz. Biz milletten başka hiçbir yere, hiçbir merciye hesap vermeyiz. Milletten aldığımız yetkiyi de sonuna kadar haklarımızı da yetkimizi de kullanırız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge süreci çok güçlü bir şekilde devam ediyor. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın Suriye politikasının başından itibaren ne kadar rasyonel olduğu, ne kadar insani olduğu, ne kadar merhamet esaslı olduğunu bütün dünya yakından gördü. Orada milyonun üzerinde Suriyeli kardeşimiz zulme uğramışken her zaman Türkiye Cumhurbaşkanımız onların yanında oldu ve her zaman da haklı davalarını savundu. Ve burada hiçbir ayrım yapmadık. Kapılarımızı tüm mazlumlara açtık. Türkiye bir ana kucağı gibi şefkat elini her zaman onların üzerinde korudu. Milletimiz de bu anlamda ev sahipliği yaptı. Bizim temel yaklaşımımız Suriye'nin bütünlüğüdür. Suriye'nin istikrarıdır. Suriye'nin güçlü ve istikrarı ülkemiz için, bölge için çok önemlidir. Biz oradaki Kürtlerin de aramızda bir sınır koyamayacaklarını, Kürtlerle aramızda hiçbir sınır giremez. Kürtler bizim kardeşimizdir. Onların da yanında olduk. Bakın, insani yardım anlamında Cumhurbaşkanımızın talimatıyla derhal AFAD'ımız, Kızılay'ımız tüm yardımları götürdü. Yine bugün hala Kobani'ye insani yardımlar Ses yok. İnsani yardımlar devam ediyor. Dolayısıyla tüm mazlumların, tüm kardeşlerimizin hep yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Özellikle meclisimizde kurulan komisyon da büyük bir mutabakatla çalışmalarını sürdürüyor. İnanıyorum ki Türkiye'nin hem kendi içinde iç cephesini güçlendirdiği hem de bölgenin terörsüz olduğu istikrara kavuşacağı bir yapıyı hep beraber kuracağız. Ve bunu da inşallah Türkiye çok güçlü bir, değerli bir adımlarını atmış olacak. Şimdi az önce e, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değerli arkadaşımız söyledi. Deprem konusunda Cumhurbaşkanımızın işte C H P'ye yüklendiğini. Ya C H P depremle ilgili bakın bütün milletimiz depremde C H P'nin belediyelerin neler yaptığını çok iyi biliyor. Şimdi geçtiğimiz gün neler yaptığını milletimize paylaştı Cumhuriyet Halk Partisi. yüz on çöp konteyneri, bir minibüs, elli çöp konteyneri, cami temizleme aracı, dijital dershane projesi ve pick-up desteği. Değerli arkadaşlar, yani bu dört yüz elli beş bin konut yapılmış, milletimizin yanında olmuş. Bakın Bursa Büyükşehir Antakya Ulu Camii tadilatını yapacaktı. Yıkılmış camiyi. Seçim kaybettik. Cumhuriyet Halk Partisi kazandı ve bir daha o camiye inşaatına hiç dokunmadı. Dolayısıyla bugün de Cumhurbaşkanımız açıkladı. Biz milletimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Milletimiz bu gerçekleri çok iyi biliyor. Bugün de açıkladı Cumhurbaşkanımız yüzde altmış beşini konutların bedelini devletimiz ödeyecek. Kalan kısımlarla ilgili de on sekiz yıl faizsiz bir şekilde milletimiz kendi evlerinde oturabilir.
Sayın Gül, lütfen tamamlayın.
Biz milletimizin yanında, milletimizin her zaman deprem bölgesinde başta olmak üzere yanında olmaya devam edeceğiz. Bugün grubumuzda Mihal Gazi Belediye Başkanımız, Eskişehir Belediye Başkanımız buradaydı ve tüm kadınları da beraber yaşmaklarıyla, başörtüleriyle ağırladık. Tüm Türkiye'de bu e, nefret söylemine karşı tüm partilerin ortaklaşması çok kıymetli. Öncelikle onu ifade etmek gerekir. Ama burada şu da bir gerçek. Bugün AK Parti'nin ortaya koymuş olduğu özgürlük çerçevesinde başörtüsüne yönelik gerek ikincil mevzuatlarda gerek idari kararlarla başörtüsü konusunda olumlu gelişmeler olmakla beraber bu hususun anayasada bir teminat altına alınması da e, siyasi tarihimizde hepimize önündeki bir ödevdir. O yüzden yeni anayasayı, özgürlükleri, başı açık olanı, başörtülü olanı anayasal güvence altına alacak bir düzenleme şart.
Sayın Gül, lütfen tamamlayın.
Bu da bizim Türkiye'de yeni anayasa ödevinin, yeni anayasa ihtiyacının ne kadar önemli olduğunu, ne kadar acil olduğunu göstermektedir. Gelin yeni anayasayı hep beraber yapalım, özgürlükleri geliştirelim. Bu anlamda e, demokrasiyi daha da geliştiren, daha demokratik, sivil, özgürlükçü bir anayasayı hep beraber yapmamızın zarureti bir kez daha ortaya çıkmıştır. Ben tekrar genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Gül, teşekkür ediyorum. Sayın Emir, buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Gül'ü zannediyorum danışmanları yanıltmış. O bahsettiğiniz, saydığınız yardımlar sadece Malatya'nın Dilek ilçesinde yapılanlar. Orada konuşulduğu için orada yapılanlar. Ama ben size bir kez daha rakamları vereyim. Genel kurulun da dikkatine sunmuş olalım. Bakın sadece dokuz bin altı yüz otuz sekiz araçla, yedi bin iki yüz tırla, dört uçakla, altı gemiyle lojistik sağlandı. yirmi sekiz bin beş yüz yirmi bir belediye personeli çalıştı, hala çalışıyor. yüz elli beş mobil mutfak kuruldu, on sekiz mobil fırın kuruldu. Hem Hatay'da hem Kahramanmaraş'ta cami yapıldı. Bir gün inşallah hep birlikte gideriz, o camileri de birlikte ziyaret ederiz. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nden bazı öğrenciler ile Bayburt'tan bazı hemşerilerimiz, Loca'dan genel kurulumuzu izliyor. Hoş geldiniz diyorum. Birleşime on beş dakika ara veriyorum.